Bir daha fıstığa el atacaksınız mı lan? He? Fıstığın tepesini yiyip kaçmak ne demek oğlum? He? Psikopata mı bağlayacaksınız bizi? Bak. Bu fıstıkları yetiştirmek kolay değil. Zaten üretici kazanmıyor. Bir de siz gelipsiniz şatillerin tepesini vuruyorsunuz. Bir daha sakın ha sakın öyle hareketler yapma. Anladın mı? He? Bak seni bırakacağım. Sakın ha sakın bir daha seni tarlada görmeyeyim. Anladın? Hadi koş. Koş. Yürü. Yürü lan. Koş. Hadi. Bak gitti orada durdu.